Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tuvalet yok etme oyunu oynayacağız. Ee, bunun için ne yapmamız lazım? Devam edelim de benim arkadaşlara bak ya. Bak bu benim arkadaş Patates. Patates sorusu. Bu da Patates ama normal Türk oyuncu. Arkadaşlar bak neler yapıyorlar neler. Lan tamam yapma, gözün karardı. Çok lan senin böyle saklayacağım çıkartacağım saklayacağım böyle çıkartacağım bıçağı sana. Nereden zombiler? Zombiler diyorum, tuvaletler. Dedim ben bu videosu çektim, hala diyor ki çek. Ulan tek atıyorsun, atma lan. Para kasamıyorum. Oğlum ben ben onun yerine olacaktım da onun Robux'u ver, benim yok. Ben fakirim YouTuber'ım. O da yangın. <laughs> Adam öldürürüz. Oğlum adam yok lan. Adam ölecek asker yok. Dur partı yapayım. Şimdi bana buradan para gelecek mi? Öldü öldü öldü, onu bırakın, öldü. Ölmemiş lan. Aha. Size bu oyunu taktik vereyim. Böyle aşırı hızlı yollar alabilirsin ama unutmayın, aşırı, da, aşırı fazla dayanıklılık gider. Çünkü bir anda hızlanarak geliyorsunuz. Ama normal kaymaktan çok daha uzun süre size yeterli olacaktır. Yani çok daha karlı. Ulan sağ bir de biz öldük. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geldim. Ama kebap yapılmak üzereyim. Tara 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 tara. Sağ ol patatesciğim. Allah razı olsun. Yiyin şunu bildiğin. O ne lan? Açık. Dolguç mu? Şimdi yedim sizi. Doğrayacağım. Ne oluyor lan? Canlandım. Ta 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 ta. Da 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 kaç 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 kaç.
Ben zaten seviyorum. Tamam arkadaşlar, devam edelim biz. Arkadaş anlamıyor. Ben bu oyunu daha önce oyun oynadım. Farklı bir şeyin videosu çekecektim. Arkadaş anlamıyor. Buradan özür dilerim ilk önce. Ama gerçekten anlamıyorsun. Anca çekeceğim. Hemen kısaca. Gelene geçene bak. Patates. Hiç bilmiyorsun bu oyunu. Biraz enerji toplasam taktiği göstereceğim de. Biraz daha lan. Hop. Böyle bu taktikle gök, göklerde kartal gibiydi olursunuz. İyi. Öldür. Part, part. Oğlum bir bana salın lan. Bir adam öldüreyim. Salın. Oğlum bir de özel sunucu açak. Ulan özel sunucuya gerek yok, siz salın. Siz salın yeter o. Gidemiyorum. Patates. Hayır. Oğlum uçtum lan. Sonunda içeride. Ana, ana. Canlandırabilir miyim? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Seni var ya haşamat ederim. Annesine sana da ederim. Jimmy ben Robux'li. Hiperler öldüm. Hiperler. We and the monkey. Şimdi gelemiyor mu? Gelebiliyor bu. E oğlum benim ne işime yaradı? Titanyum mu? Oğlum bu oyuna ne titanyum eklenmiş? Dayak yiyorum. Oğlum bu oyun böyle değildi lan, ben niye dayak yiyip duruyorum? Aa, patates ölmüş. Demin canlandırabilirim. Hadi. Kendim canlandıramadım. Aa. Lan canlandırsana beni. Mal. Lan.
Hay ben bir saniye arkadaşlar, ben geleyim. Geldim. Gel patatesçim. Gel. Can toplayak. Uncommon fire. Slade. Oğlum bir hata var. Slade'le dans etme tuşu aynı. Oo, keskin nişancı güçlü silah. Öpmeye gelirim. Kimse benim patatesime dokunamaz lan. Ha? Hangi şerefsiz patatese dokunabildi? Joined. Ne var oğlum sen siz kıma ha? Siz kıma koçum. Aa, o, o mükemmel. Oh. Aç. Ben şansımız. Allah razı olsun abim Allah. Ne? Nasıl ölmeyi başarabiliyorum? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öpmeyi başarabildim. En sona bu arkadaşımız bize yardım etmeye karar verdi. Tabanca var. Atış. Tüfek. Nasıl bu? Sıkıyor hiç mi? O güzelmiş. Hasarı bol. Hızlı mı? Eh yani. Ama hasarı bol. Ondan o taraftan beğendim. Ama parası lan bu. Merak etme patates, ben varım. Tek başına değilsin. Al kaplan. Ha bu bizden. Ulan sen kime hastalık yapar? Aa, hay ben senin hadsizliğini. Hadi lan. Silahlara bakak. Ha. Bunu isteyeyim. Burada başka var mı? Anti parazit topu alalım. Belki işimize yarar. Dur. Anti parazit şunu alalım. Parazit de görürsek kefesine kefesine vururuz. Yetenek ne lan? Hay ben senin yeteneğin. Hayır. Param yine gitti.
Aa, yine baga soktum. <laughs> Bu ne lan? Bye bye. Bana para gelecek mi abi? Vay ben şansımız. Bana acil kutu lazım. Kutu. Patates var. Oo, geldim patates. Patatese bak sen. Patates ayıp ediyorsun. Gel lan. Türk. Atom bombam var lan. Come on. Hadi bakayım. Yallah. Hadi. Tertemiz ettik. Abisine tertemiz ettik. Patatese bak, oturmuş bir şeyler yazıyor. Bit lan. Oo, galiba zehir gibi bir şey atıyorum. Şu binaya çıkmam lazım. Şunu halletsene kaptan. O binaya çıkacaksa ama şey lazım. Yukarı çıkmak. Nereden yukarı çıkılıyor? Şuradanmış. Tarama lan. Vururum ağzına. Sen nesin lan? Bu silah ne işe yarıyor? Portal gibi bir şey mi acaba? Yo değil. Aha merdiven. Oh gelemiyor. Oh gelemiyor. Hayır, hayır, hayır. Kaç. Ben ne diyorum lan?
Ah. Her tarafta minik büyük sandıklar vardır. Ben bu sandıkları alırsam zengin olurum. Mantıken. Belki ülkeler uzakmış. Puh! Lan mal canlandır sana. Mal gerizekalı vallahi ya. Bu Türk abi. Özellikle canlandırmak dışındaki her şey yapıyorsun. Oğlum tek atabiliyorsun. Ama niye canlandırmıyorsun oğlum? Ya da baygın şekilde videodayım, ayıp ediyorsun. Allah'ım şükür olsun. Şuna ver, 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 ver. Tamam, şimdi bana artık kutu lazım sadece, değil mi? Sadece kutu, evet. Arkadaşlar kayıt şeklime bakın. Uptıps uptıps uptıps. Ulan ben şey istiyorum. Kutu. Kutu lazım bana, kutu kutu kutu. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Ahmet dolmasını yerse. De le le le. Bir daha. Ha geldi. Keskin nişancı. Güzel güzel. Güzel silahtır. Bakalım tek atabilecek mi? Güzel. Mükemmel. Oha, sen nasıl arıyorsun ya? Bir silah aldım. Biz niye bu kadar az kişiyiz abi? Az önce söyledik. Bu kadar demedik. Allah'ım şükür canlandıralım. Hoparlör var. Yakalım. Pink.
Bana kutu lazım. Kutu için yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmak için bana yer lazım. Yer, yer için bana yer bulmam lazım. Bulmak için gezmem lazım. Gezmek için yorulmam lazım. Yorulmam için gezmem lazım. Bu nasıl bir şey? Bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Ben dünyadaki en şanssız insan olabilirim. En şanssız değil de Roblox'taki çok şanssız birisi olabilirim. En şanslı olacak kadar kötü bir şey olmadı. Şimdi ilk önce hesabımı kaybettim. Ya. Derse siz bilmiyorsunuz olayı. İlk önce hesabımı kaybettim. Sonra nasıl becerdiysem yeni hesap açarken şifremi hatırladım. Hesabı geri kurtardım. Sonra sonra hesap sadece iki günü oynadım. Hesap ban yedi bir günlük. Bugün son gün en azından. Ama güzelinden bahsedeyim. En azından çok patatesle beraber çok oynadığımız bir oyunda iyileştim. Doğrusu birkaç adam sayesinde para kazandık. Ne oluyor lan? Ödüm koptu. Bana ne be? Yürü git başımdan. Hack. Aa, aa, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun hocam. Arkadaşlar yani daha biz ne yapak? Yani adam öldürmeye çalışıyordu, ölmüyor. Ondan bir saniye arkadaşlar. Geldim. Tamam canım, geldim. Kutu lazım, kutu kutu. Ya da vazgeçtim ben. Bana ne kutudan. Kutu kutu pese. Elmamı yerse. Arkadaşım Hamza lazeri yese. <laughs> Çok komik. Gel bakalım sen buraya. Bye. Öldü, tamam tamam. Kutu kutu pese. Elmamı yerse. Arkadaşım Hamza dayağı yese. <laughs> Kutur kutur pense, kutur kutur ense, arkadaşım lahmacun güzeldi bir yense. Oğlum yavaş lan ya, para alamıyorum ben, istiyorum bunu. Bir saniye arkadaşlar.
<coughs> Devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdi ben yeni karakter açtım. Karakter ama iki tane silah veriyor beleşten. Ne güzel. Bu da dondurup hasar vuruyor. Bu da adamı düzeltiyor. Dur patlasana lan. Ana patlat ölmüş. Ana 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 ana. Ne oluyor lan? Dur ben ne oldum? Ha şey. Yetenek bir, yetenek ne? İki. Dur şimdi ben şöyle yapayım. Yetenek bir ne? Yetenek üç. Dur şöyle bir şey olmadı. Can verdi. Evet. Acaba bir tuvaletin yanında mı? Mesela bir kameraman yanında şu an. Şunun yanına döneyim. Olmuyor. Ben alacağım. Ben alacağım. Aldım. Ne verdi? A K. Vallahi billahi A K çıktı lan. Tarayabiliyorum. Tarıyorum. Oha, patiseri silah çıkmış. Baksana seri tarama. Kimmiş lan bana yan bakan? Ha? Adama yan bakmanın kralını göstererek. Paris. Ana parazitler bana dalıyor. Aa, kaldır. Yardım edin. Sağ ol. Al şunu. Ulan. Bizi canlandırabilir misin? Canlandırabilirsin ama canlandırmıyorsun. Ayıp ediyorsun yani. Şu an sadece şu an sadece Türk oyuncu sayısını arttıracağız ha. Bu arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay diyorum.